Bugün sizlere inanılmaz bir mobil oyundan bahsedeceğim. Oynaması tamamen ücretsiz ve nasıl indireceğinizi birazdan anlatacağım. Where Winds Meet. Tabii ki ismini doğru telaffuz edememiş olabilirim. Önemli değil. Başlıkta yazıyor, açıklamalarda bulacaksınız. Hatta oyunu göstereceğim. dört K bir gameplay hazırladım sizlere. Oynadığım kadarıyla şunu söyleyebilirim. İnanılmaz grafikler var. İnanılmaz bir açık dünya, souls-like var, aksiyon var, macera var. Aslında çok daha fazlası var. Bunların hepsini oynadığınızda göreceksiniz. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki oyun henüz globale çıkmış değil arkadaşlar. Ben Çin'de yayınlanan sürümünü indirip oynadım. Size de bunu nasıl indirebileceğinizi şimdi göstereceğim. Aynı zamanda oyunu indirdikten sonra tabii ki oyun içerisinde İngilizce veya Türkçe dil seçeneği şu an için bulunmamakta. Sadece Çin'de yayınlandığı için Çince dil seçeneği bulunmakta. Ama merak etmeyin arkadaşlar, oyunu kendi dilinizde anlayarak oynayabileceksiniz. Özellikle Türkçe oynamak istiyorsanız tek dokunuşla oyun içerisindeki tüm her şeyi Türkçe'ye çevirerek hem oyunun hikayesini anlayabilirsiniz hem de ayarlar kısmında kafa karıştırıcı Çince yazılardan kurtularak kendi dilinizde ayarlarınızı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Aslında fazla vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. LagoFast uygulaması üzerinden Where Winds Meet oyununu nasıl indireceksiniz, nasıl Türkçe'ye çevireceksiniz, sunucularda nasıl daha düşük pingler elde edebileceksiniz? Bunların hepsini şimdi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle LagoFast uygulamasının web sitesine mutlaka gelin. Açıklamalara bu linki bırakacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi web sitesi üzerinden gecikmesiz mobil oyun deneyiminin keyfini çıkarın diye zaten LagoFast'in nasıl bir uygulama olduğundan bahsediyor. Android için Google Play Store'dan indirebilirsiniz veya iOS için App Store'dan indirebilirsiniz ama ben Android kullanıcılarına mutlaka A P K dosyasını indirmeyi öneriyorum. Çünkü LagoFast uygulamasının birazdan göstereceğim bütün özelliklerinin çoğu A P K dosyası içerisinde arkadaşlar. O yüzden Android kullanıcıları mutlaka ama mutlaka A P K dosyası şeklinde indirsinler. Ben indiriyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi indiriliyor. İndirdikten sonra kuracağım. Nasıl bir özelliğe sahip olduğunu sizlere göstereceğim. Oyunumuzu da bunun içinden indireceğiz zaten. Şimdi dosya indirildi, aç diyorum ve yükle seçeneğine basıyorum. LagoFast görmüş olduğunuz gibi kuruldu. Aç diyorum. Açıyorum ve beni böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Google ile giriş yapabilirsiniz veya daha fazla seçenekten mail adresi oluşturabilirsiniz veya üyelik oluşturabilirsiniz. Buradaki çarpı butonuna basarak kapatabilirsiniz. Bunu kapattığınızda hesap giremeyeceğiniz anlamına gelmesin. Yine hesabınızı girebilirsiniz. Mesela şurada ben kısmına bastığınızda giriş yapmak için buraya tıklayın diyor. Buradan yine giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii kayıt olurken Google ile devam edebilirsiniz veya VKontakte ile devam edebilirsiniz veya buradan arkadaşlar e-posta veya telefon numaranızı kullanarak da oturum açabilirsiniz veya giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa buradan hemen kaydol seçeneğini kullanabilirsiniz. Ben şimdi girişimi yapacağım. Evet, oturumu açtım. Tabii ki bende V I P üyelik olduğu için V I P olduğumu burada belirtiyor arkadaşlar. Hemen şöyle orta segmente bir tıklayalım. Şimdi burada kurduğunuz oyunlar yer alacak ama şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Özellikle lagofast uygulaması içerisinde çoğu yeni çıkan Çin oyunlarını burada bulabiliyorsunuz. Oyunlar sekmesine geldiğinizde bakın bizim bugün konusu olan Where Winds Meet isimli bilgisayar oyununun mobil halini burada görüyorsunuz. Bu global hali arkadaşlar. Henüz çıkmadığı için burada pre-register yazıyor. Yani ön kayıt gibi bir şey yazıyor. Siz de bu şekilde kaydınızı yaptırabilirsiniz. Buradan globale çıktığında yine lagofast uygulaması içerisine indirebilirsiniz. Ama ben bugün bunun Çin sürümünü indireceğim. Çünkü oyun globale çıkmadığı için Çin'de yayınlanıyor. O yüzden arama yerine geldim. Where yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Çin sürümü oyunların yanında C N yazar arkadaşlar bu şekilde ve indir seçeneği de yanında yer alır. Bu indir seçeneğine bastığınız andan itibaren böyle bir uyarı alırsınız. Burada indir seçeneğine bastığınızda öncelikle Lagofast'in bilinmeyen uygulamaları yüklemesine izin vermeniz lazım. Geriye gidiyorsunuz ve tekrar indir seçeneğine dokunuyorsunuz ve bir daha indir dediğimizde artık görmüş olduğunuz gibi indirmeye başlıyor. Eğer üzerine dokunursanız daha fazla detayı görebilirsiniz. Burada bahsetmek istediğim özelliklerden biri, lagofast uygulaması oyunları boostlarken aynı zamanda özel oyun rotası oluşturmanıza izin veriyor. Yapay zekalı gecikme azaltma özelliğiyle daha düşük milisaniyelerde oyunlar oynamanıza izin veriyor ve paket kaybı telafisi diye bir özelliği var. Bunu denemediğim için bilemiyorum. Ve çift kanallı booster, yani çift kanallı güçlendirme yapabiliyorsun. Şimdi uygulamayı kuruyor kendisi otomatik olarak ve yükle seçeneğine biz bastık mı bu şekilde yükleniyor. Birazdan Lagofast'in daha fazla özelliğini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel özellikler var ama bu özelliklerin çoğu premium özellikler, onu da belirtmem gerekiyor. Burada oyunu kurdu. Ben hemen hızlandır seçeneğine basmayacağım çünkü göstermek istediğim şeyler var. Buradan tamam seçeneğine basıyorum. Geriye gidiyorum arkadaşlar. Şimdi geriye gittiğimde burada oyunlar sekmesine geldiğimde görebileceğiniz gibi Rust Mobile'in global C B T test sürümü var. Buradan indirebilirsiniz. Valorant'ın Çin sürümü var. İndirebilirsiniz. Aşağı doğru kaydırdıkça böyle diğer oyunlarda görebilirsiniz. Bazı globale çıkmayan ama Çin'de yayınlanan oyunların burada tabii ki sürümlerini de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çoğu oyunun Çin sürümü de burada yer alıyor. İndirmek isterseniz bu şekilde indirebilirsiniz. Hızlandır seçeneğine geldiğimizde kurmuş olduğumuz oyunları burada görebiliyoruz. Çeviri aracı var. Burada görmüş olduğunuz gibi çeviri aracının da tabii ki bunu çok kurcalamadığım için şimdi bu işe girişmiyorum arkadaşlar ama bizim bahsedeceğimiz yer hızlandır kısmında, özellikle hızlı çeviri kısmı.
Burada hızlı çeviri kısmını açarsanız oyun içerisinde, tabi bu Çince bir oyun olduğu için birazdan göreceğiz. Bunu açmanız durumunda arkadaşlar tek dokunuşla Türkçe çeviri yapabiliyorsunuz oyunlara. Nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle bir açalım. Bunu açmak için bazı erişimlere ihtiyacımız var diyor. Açılır pencerelere izin vereceğiz. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada üste göster seçeneğini açmamız lazım. Geriye gidiyoruz. Geriye gittikten sonra bir de video kaydetmeye izin ver diyor. Bu sizin ekranınızı kesinlikle arkadaşlar sadece çeviri yapmak için kullanıyor. Onun dışında hiçbir şekilde kullanmıyor. Tamamen güvenilir. Ben de sürekli deniyorum, kullanıyorum ve uzun süredir de hiçbir sorun yaşamadım. Video kaydetmeye izin ver seçeneğine bastığımızda tüm ekran diye burada yer alıyor ve başlat seçeneğine bastığımızda bunu da açmış oluyoruz. Tabii ki çeviri özelliğini açtığımızda ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle bir ikon çıkıyor. Bunu ekranın istediğiniz yerine sürükleyebilirsiniz. Bu şekilde buralara sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Buna dokunduğumuzda çeviri yapacak ama çeviri özelliğini ben oyun içerisinde göstereceğim. Where Winds Meet oyunumuz kuruldu ve burada üstüne dokunabilirsiniz. Dokunduğunuzda daha detaylı görüyorsunuz. İsterseniz Dual Channel Booster'ı açabilirsiniz. Yani çift kanallı hızlandırmayı açabilirsiniz. Bu da sizin hem Wi-Fi hem de G S M operatörünüzün veri ağını kullanıyor. Bunu açabilirsiniz. Bu şekilde onaylıyor, onaylıyorsunuz. Bakın üç G, dört G, beş G bağlantılarını kullanır diyor. Onaylıyoruz ve açtık. Şimdi hızlandır dediğimizde burada görebileceğiniz gibi bir sunucu seçtirecek bize. Çin sunucusunu seçebiliriz. Bakın lagofast uygulamasının en güzel özelliklerinden biri de Çin yapımı oyunları Çin sunucularında oynamamıza olanak vermesi. Bu da düşük pingleri bizlere sunuyor demektir. Yani bunu bir V P N gibi düşünebilirsiniz. Çin'de yayınlanan oyunlar illa Çin bölgesinden bağlanmanızı isteyebilir. O yüzden biz de buradan Çin sunucusunu seçip bu şekilde optimizasyonun yapılmasını sağlayabiliriz. Ve burada tabii ki V P N için bazı ayarların açmamızı istiyor. Bağlantı isteğine tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi oyunumuzu hızlandırıyor. Kendisi otomatik açacak ve özellikler burada yazıyor. Anladım diyelim. Görmüş olduğunuz gibi milisaniyelerimiz burada. Tabii ki bu milisaniyeler daha da düşük hale gelebiliyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ben bir ara elli beşleri ellileri bile gördüm yani sunucu olarak, ping olarak çok güzeldi. Buradaki ikonumuz şimdi bizim çeviri aracımız. Lagofast'in en çok kullandığım özelliği bu. Buna bir kere dokunduğunuzda ekranınızı şu şekilde tarıyor. Sonra size Türkçe halini gösteriyor arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel. Özellikle Çin sürümü oyunları oynuyorsanız bunu kullandığınızda çok rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Ve buradaki yeşil seçeneğine basıp bunu kabul etmiş oluyoruz.
Şimdi burayı çevirebiliriz tabii ki ama ben size şöyle ayarlar kısmında çeviri yapmayı göstereceğim. Öncelikle neden buradan başlıyorum? Arkadaşlar bazı ayarların ne işe yaradığını bilmeyebilirsiniz. Çünkü Çince yazıyor. Bu oyunun henüz İngilizce veya Türkçe dil seçeneği yok. Mesela burada çeviri seçeneğine bastığımda görebileceğiniz üzere ekranın tamamını çeviriyor. Bu da size hangi ayarları yapmanız gerektiği konusunda büyük bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde mesela ayarlar kısmına geldim. Ekran ayarları burada yer alıyor. Kalite ile ilgili ayarlar burada yer aldığı için şuradaki ikondan buna dokunduğum andan itibaren çeviriye başlıyor ve ekran detayları, görüntü kalitesi kaliteli, bitki örtüsü yüksek, ışık kalitesi, görüş alanı mesafesi gibi. Bakın işimizi nasıl kolaylaştırdığını görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu çeviri özelliğini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben oyuna baştan başlayacağım ve sizlere dört K bir gameplay sunacağım için hiç buradan devam etmiyorum arkadaşlar. O yüzden bundan sonrasını size bırakıyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Tüm bilgiler, indirme linkleri açıklamalarda olacak. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
是少东家来了，是少东家。
少东
都围在这儿做什么呢？对了，有人见着红线了吗？
岂止是见着了，他还给你领了个活儿。
哎，少东家是最厉害的。
嗯嗯，少东家上鹅。
各位父老，今日摆下一现今这类方旭天拳门下高徒，大家踊跃参加。特价木患子，买一斤送半斤啊！数量不多，送完为止。
老大，那个彩头是什么？
水头十足的血玉料，一个时辰后特价处理，百分百的貂毛大衣，河东八郡老八你吃了合掌十年功力的娃娃鱼，月二十两千有摸洞寻宝的买卖，就找我金山海，金山银海都可赚。
一倍，都是有用的。喂，哦，不好意思打扰。
当日我是天拳门下，来了我未来师弟，没过几年我就把他打得哭着管我叫哥，功夫都是挨揍揍出来的。哥哥今儿就好好教你这个道理。风起，
啥东西是？不对，一些运转，这这是。
干他娘！怎么还在场？你还有完没完？
哎呦！突然下这么狠的手，不是心虚有风吗？当心，这东西不安全。
风起。风起，六重剑。风起，
老大，明白吗？
雪阳，
那个彩头是吗？
剑出绝火云。哎呀，好疼，好疼，疼疼疼疼！啊！呦，彩头刚递给他卖货的。
走江湖必备。今日这最后一件宝贝，不是一件，是一套。有心闯荡江湖的诸位，可千万别错过。江湖行走，各项所需全部一次配齐。
我要。
好，这位小女侠是个慧眼识货的。还有人想要吗？一次买卖全部到位，有此良友，江湖不愁。此宝即为侠客行之良友套，一口价五百文。
我五五百，我要。
你有五百文吗？你就要？
哎，老大，我没。
哎，
哟，我的祖！哎呀，早哎，哎，你先等会儿。
哎呀，原来是本界擂主，不愧是英雄少年。彩头在此，是老金在某处洞天中发掘所得。哎，今日强。
都最后一件了，急什？哎，这都什么呀？哼，奸商！
哦，我的苏菊掉下去了，怎么办呢？
东挪西凑的话，开封买出个破烂的，
啊？什么？
哎，没骗！哎，这
什么乾坤也没，要是假的，
哎哎哎哎，
这东西，欢迎下次再来送。开心了，
开心。嗯，这个给我，这个给老大。嘿嘿。啊，这嘿嘿。
小气。行了，不用分了。
那这本大侠传就我还有还有，哎，买！
小红线又等不及我们到神仙渡。
四哥，开坛宴。好了，别的，还想要别的什么呀？
啊，那还有别因为荷包都啊，可是五马很好，松子糖也很好啊，还有那，
坏蛤蟆。
小红线还想要买？
嗯嗯嗯，好耶，谢谢。
哎呀，广胡子，
不对，清河来了这么，
放心。
好吧。哇，好威风的马！
江叔一去三年，个子都快赶上他了。
我也想要一匹马，一匹大马。你要回神仙渡了吗？那你记得和我爹说。哎，老大，你还不回？哇，好威风的马！我也想要一匹马，一匹大马，名字也好威风，要叫什么呢？哎呀，好难想。
少东家，
没，不过别跟我韩毅说。
哎，江湖离咱江大侠这书啊，你随。
开头，夫子布置作业画鹅蛋，经过大鹅追我。